Evet, elden alma olayıyla ilgili yakalanan iki şüpheli yakalanırken arabadan indirirken attıkları el çantası. El çantasını açıyoruz. Yaklaştıralım. Evet. El çantasında yavaş.
Şunları şey yapmayalım. Şunu da al, onu da oraya koy.
Şu, şu, şurayı açalım. Arkadan ayıralım.
Yok, içini gösterelim, daha sonra şey yaparız.
El çantasında çok sayıda altın ve bilezik var. Şuraya götürelim. Evet. üç, yedi tane burma bilezik. Bir burma bilezik daha. sekiz tane. Bir tane kolye. İki tane değişik tarzda bilezik. Bir tane çocuk bileziği. Bir yarım altın, iki çeyrek altın. Evet, beşi bileklik olarak kullanılan çeyrek altın boyutunda bileklik.
Bileklik.
Bir altın zincir. Evet. Yüzük. Üç tane yüzük, bir çifte küpe var. Büyük ihtimalle şahısların elden alma olayında gerçekleştirdikleri müştekiden aldıkları ve üzerlerinde yakalandıklarında üzerlerinden yan yolun kenarına attıkları malzemeler.
Tamam. Bunu bir şeyde poşetine koyalım.
Tanesini bizim arabaya aldık. Alalım yanına.
Aynen.